Biz de kızıyoruz zaten.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün taç sandığını 10 kere açacağız. İtalyana dilinde açacağım efsanevi çıkarsa. Açayım mı la? Açayım mı la? Açıyor. 1620 lira. 14 havan. 17 iskelet. Destansı olarak X yayı. 84 tane milyon sürüsü. Okçu. 2 tane ondan. Yine çıkmadı. Neler çıkmış, neler çıkmış. Çıkmıştı arkadaşlar. İki tane bundan neydi? Ben ismini unuttum ya. Bunu yükseltmeyeceğim. Bunu yükseltmeyeceğim. Satın alasım da yok.
Ben öyle sanıyorum.
Bye bye.